Evet, yüzyıllardır Ademoğlunun çözülemeyen ortak sorunu. İşte bu. Bir kızdan istemek. Bazen borç. Bazen masum bir öpücük istemek. Bazen kalbini. Bazen de... <laughs> Saf bir adam olduğunu anlarlarsa namus duyma ayağına vermez süründürür. Arkadaş ayağına vermez. Kankine vermiştir vermez. Paran yoktur vermez. işin yoktur vermez. işin çoktur ilgilenmezsin vermez. İyi davranırsın vermez. Fazla üstüne düşersin vermez. içirmezsen vermez. Fazla içirirsin gene vermez. Kusar kusar sağa sola. Eski erkek arkadaşını hatırlar. Esir alır vermez. istemezse vermez. Hastadır vermez. Ustadır vermez. İlk gün vermez. Ev kalabalıkta vermez. Öyle arka odası falan kasar. Bodrumdayız vermez. Ayak üstü vermez. Yağmur yağar vermez. Sular akmaz hiç vermez. Deprem olur korkar vermez. Annemler gelecekler vermez. Annenler gelecekler vermez. Uf der vermez. Püf der vermez. Göbeğim var der vermez. eritsem de vermez. O buna verdi ben bu salağa vermem diye vermez. Ayrıca tanışıyorsunuzdur vermez. İçine abuk bir çamaşır giymiştir. Rezil olacağız diye vermez. Burcunu beğenmez, vermez vermez. Kendini sever vermez. Kaşık vermez. Köy kızıdır vermez. Özel olmazsa vermez. Aramazsın aramazsın. İcab edince ararsın. Anlarsa hayatta vermez. Arkadaşıma yazılıyorsun der vermez. Niye aramadın der vermez. Güldürmezsen vermez. Güldürürsün ya der vermez. Kısacası bu kadın milleti vermeyeceği varsa vermez. Ama her zaman hadise bu kadar hüzünlü sonuçlanmaz. Bazen erkeklerin istedikleri de olur. Ama nerede, ne zaman ve nasıl istemek? <laughs> Güldür versin, Jack Daniels iç versin, saçını uzat, küpe tak versin, evini postmodem döşe versin, Armani jean giy versin, az konuş mesafeli dur, derin bak versin, açık saçı konuş versin, ukala ol versin, Harley kullan versin, televizyonda panele çık versin, efemine davran versin, çok ısrar et versin, tanışır tanışmaz parfümünü tanı versin, creative director ol versin, çirkin sen duyarlı ol versin, uçak kullan versin, sevgilinden ayrıl versin, karın olduğunu söyle versin, iste versin, iyi dans et versin, her hafta bir parti ver versin, Sidney Crawford'u beğenme versin, kupa Mercedes al versin, BMW Z3'e de verenler çok, yasa dışı işler yap versin, yapıştır tokadı versin, iyi kahkaha at versin, boğuk ve derinden konuş versin, acayip bir spor yap versin, mesela maracılık, versin. Fransızca ve İbranice konuş garanti versin. David of Pro versin. CD'lerin içine iki klasik karıştır anında versin. Kadın dergileri oku versin. Köpek besle kedi tekmele versin. Yemek yap versin. Ben kadında kişilik ararım da dakikada versin. Annenle tanıştır versin. Atıştır versin. Şaşırt versin. Şaşır versin. Repo yap versin. Maaşını dolarla al versin. 35 santim delik otuz ay anında versin. Onun da sevişirken neler yapacağını söyle versin. Eski sevgilinle Mariusa gittiğini söyle versin. Vermem de versin. İktidarsız olduğunu söyle versin. Fasa götür versin. Hiç olmazsa bahset yine verir. Bir ver şiiri oku versin. İngilizce şiir oku yarısına gelmeden versin. Allemet versin. Kallemet gene versin. Evet. Buradan da anlıyoruz ki ne istediğini bilmek bazen yeterli olmayabilir.